Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yemek yiyoruz. Evet arkadaşlar, gece yoğurdumuzu yiyoruz uyku öncesi. Evet, Kartal çok heyecanlı. Çünkü kamera açık. Nasıl yapıyorduk Kartal? Hmm. Annem böyle güzel yoğurt yapmayı nereden öğrenmiş? Hmm. Aa! Aa! Annem böyle güzel yoğurt yapmayı nereden öğrenmiş? Aa! Nasıl yapıyoruz? Yap. Aferin benim oğluma. Annem böyle hmm, güzel yoğurt yapmayı nereden öğrenmiş ya? Hmm. Kameraya gidemeyiz. Kamera sadece bizi oradan görür. Telefonu elimize almak yasak. Sadece kamera için kullanabiliriz telefonu. Çok güzel. Çok güzel hareketler bunlar. Bir daha, bir daha. Hmm. Hmm. Önümüzü yedikten sonra şu an çekemeyiz. Evet, bitiyor zaten. Evet. Kartal böyle güzel yemek yemeyi nereden öğrenmiş? Wow. Ham ve son kaşık yaşasın. Bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Merhaba demek ister misin? Merhaba. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Evet, son kaşığımızı bitiremedik bir türlü ya.